Evet arkadaşlar, bugün Tarsus eski cezaevine gelmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz üzere görmüş olduğunuz İki deli orada.
İki deli.
Bir deli de çatıda geziyordu.
<laughs>
Ve burada cin araması yapıyoruz. Üç harfleri.
Lan götler.
Bunlar orada kalp krizi geçiriyorlar. Duvarları yıkıp duruyorlar. Ve ekstradan arkalardan taş geliyor.
Ya bir şey diyeceğim, Bir şey diyeceğim.
Efendim?
<laughs> Sen niye öyle konuşuyorsun?
Tabii ki söyleyin. Sen bana boş ver, sen bana söyle.
Fuck Yani şimdi biz bunu atacağız YouTube'a. Tamam mı? <laughs> Bizi bir şikayet etse. Lokoko.
Ne makaka. Hiçbir şey olmaz diyeceğim ama olacak. Çünkü aramızda imam var. Biz imama güvenerek geldik.
Lan korkma lan bebe.
Koşarak geliyor buraya. Kaçın arkadaşlar.
Arkadaşlar Yunus'un icat ettiği GoPro.
Aa yok, bu imam değil. <laughs> Ben onu söyleyecektim de.
Bir duvar yıkmışız. Bir köpekler bize bir havlıyor.
Videoyu kapat.
Deli amına koyayım delisi.
Kapattın mı diyorum?
Oğlum
Kapat kapat kapat.
Yok. Lan!
Nasıl
Suri bu bum kopani. Tırr.
Oğlum onlar taşlar geçiyor.
Taşak geçiyorlar. Hadi gelin.
Bunları.
Ya bu abi taşak geçiyorlar. Gelin gelin. Vallahi taşak geçiyor. Lan gelin lan, taşak geçmeyin hadi. Çalın arkasını.
Oğlum bir de bir dakika.
Hadi kapatıyoruz videoyu.